Rahmeti, Allah'ın rahmeti ve mağfireti hepimizin üzerine olsun. Rahman ve Rahim olan Rabbimizin adıyla. Rabbimiz diyor ki, Rabbinin katında olan hayırlı, salih ameller, işte, işte onlar gerçek tükenmez kazançlara götüren eee, işlerdir. İbadetlerinizi, namazınızı ve ibadetlerinizi dosdoğru tutun ve huzur içerisinde, huşu içerisinde tüm benliğiniz ile Allah'a teslim olduğunuz eee, şekilde ibadetlerinizi yapın. Bunu çoğu yerde şu örneği verir bizlere. Siz gemide e, kaldığınızda, dalgalar sizi her yerde kuşattığında, o anda Allah'tan başka güvendiğiniz, taptığınız, e, ko- e, koruma sandığınız ne varsa yok olur gider. Sadece Allah'a güvenirsiniz. Sonra Allah'a e, dua edersiniz. Allah sizi karaya çıkarınca sanki o gemide mahsur kalıp e, yardım isteyen, dileyen siz değilmişsiniz gibi nankörlük edip e, aynen devam edersiniz diyor. Emin misiniz Allah sizi e, tekrar denize gönderip yeniden e, o dalgaların ortasında sizi bırakmayacağına? Ya da emin misiniz siz karadayken sizi yerin dibine geçirim, geçirmeyeceğine? İşte bu örnekle beraber Rabbimiz şuradan e, şunu bize çok net bir şekilde söylüyor ki ibadetlerinize sanki hiçbir çareniz yokmuş. Dalgalar sizi her yerden e, kuşatmış ve artık ondan başka e, sığınacak hiçbir kimsenizin olmadığını e, anladığınız, idrak ettiğiniz şekilde ibadetlerinizi yapın. Yani bir namaz vakti geldiği zaman işte namazı kılayım aradan çıksın düşüncesinden çok namaza kavuşturan Rabbime hamdolsun. Şimdi ona en güzel şekilde e, kulun e, Allah'a en yaklaştığı yer, ilk ayetin sonunda ne diyor? Hayır diyor. E, namaz seni ibadetten alıkoyana itaat etme. E, Rabbine yönel, ona secde et ve ona yaklaş diyor. Kulun Allah'a en yakın olduğu yer secdede. Ee, işte namazlarımızda bu şekilde dosdoğru tuttuğumuzda inşallah ki Rabbimiz e, bizi gerçek, kalıcı, tükenmez kazançlara ulaştıracaktır. Çünkü o, ben dua edenin duasına icabet ederim ve sizin duanız olmasa Rabbiniz size neden de değer versin ki?
Bizim ibadetlerimiz ve yaptığımız salih ameller, iyilikler, Rabbimize kavuştuğumuz işler olmasa bizim zaten hiçbir değerimiz yok. Allah hepimizi dosdoğru, dosdoğru ona kavuşan, ibadetlerini dosdoğru tutan, salih amellere koşan kimselerden etsin. Muhammed Raşit Yılmaz. Bu arada e, Kur'an okuyup düşünüp e, tefekkür etmediğimiz sürece samimi bir şekilde bu hayatta bomboş bomboş şeyleri gerçek kazanç sanırız ve asla asla gerçek kazanç, bizi gerçek kazanca götürecek değerler üretemeyiz. E, lütfen, lütfen kendimiz, ailemiz, sonradan gelen nesillerimiz için e, Rabbimize yönelelim, Kur'an'ı okuyalım, düşünelim. Zaten orada gerçeği e, samimi isek, gerçeği görü, e, gör, görüyorsak Rabbimizden tabii ki dua ile istediğimiz sürece, e o zaman bu hayatta geri kalan yaptığımız bütün işler biz Kur'an'a göre, Allah'a göre yapmadığımız sürece hepsi bizi zarara götüren, ziyana sokan işlerden başka bir şey değil.